Turu geçebileceğimize inanıyor musunuz?
Kesinlikle %100 geçeceğiz. Kesinlikle yani daha çok hücum futbola defansa önem vermeli. Yani forvet olarak da kesinlikle Batshuayi ile başlamalı. Çünkü Icardi çok formsuz. Bu aralar Batshuayi ile başlamalı. Bence olmaz çünkü defansımız çok açık veriyor bu konuda. Köhn olsun, Jelert olsun şu an için bayağı bir boşluk veriyor defans bölümünde. Eder yani Muslera bize şampiyonluk kazandırmış. Bizim için önemli değil yani 1-2 gol öyle hatalı yemesi olur. Yani grubu eğer bu turu geçersek playoff'u gruptan da çıkacağımıza inanıyorum. Gerisi de artık futbolcuların azmine, çalışmasına bağlı.
Da biraz.
Muslera'da sıkıntı yok ya. Onun sayesinde biz çok şampiyonlar gördük, şey yaptık. Yani sıkıntı yok Muslera. Bir hata için harcamayız yani ona. O bizim ev kalbimizdedir yani. Batshuayi atar, oynarsa. Icardi'yi de görüyorum ben bu akşam ya. Icardi de yazar. Icardi yazar ya. Yazar.
İnanıyoruz ki tam Manisa'dan buraya kadar geldik bugün. Bence çift forvet çıkması lazım ama hava toplarında da dikkatli olmamız lazım. Rakip takım oyuncularının hepsinin boyu çok uzun. İlk maçta gördük, hava toplarında çok etkisiz kaldık. Adamlar hava toplarında iyi. Duran toplara dikkat etmemiz lazım özellikle. Eğer Sanchez oynarsa, çünkü Abdülkerim bu aralar form düşüklüğü yaşıyor. Düşünmüyorum yani eksikliğini yaşayacağını. Olur, iyi kaleciler her zaman kötü goller de yerler. Muslera bize 12-13 senesini verdi. Yaptıkları ortada. Bir maçla Muslera'yı çöpe atacak değiliz. Bence defansta biraz daha dikkatli olmalı. Uzun top oynamamalılar. Uzun top oynamamalılar çünkü rakip takım oyuncuları bizim oyuncuları nereden baksan bir 40-50 santim daha uzun. Dikkat etmeliyiz. Hava toplarına özellikle dikkat etmeliyiz. Ona önlem alsın. Her türlü golü atarız zaten taraftar desteğiyle.
%100 geçer. Bence mutlaka 3 ya da 4-0 falan biter. Young Boys bu sene çok kötü. İlk baştaki hataları Galatasaray yapmayacağına inanıyorum. Trabzonluyuz ama Galatasaray'ı ya canı yürekten destekliyoruz Avrupa'da. Zaten Galatasaray'ın genlerinde Avrupa var mutlaka. Şampiyonlar Ligi'nde bu sene geçen senelere rağmen daha yüksek turlara çıkacaktır diye düşünüyoruz. Daha ofansif oynatmalı bence. Icardi biraz yalnız kalıyor gibi geldi bana geçen maçta. İnşallah çift forvet oynar. İkisini de beraber oynatır. Ve Galatasaray birkaç tane daha fazla gol atar <laughs> diye düşünüyoruz.
Evet, inanıyorum. Tabii ki. Kadroyu değiştirmeli bence. Icardi, Batshuayi ikili oynayabilir. Galatasaray hep 4-4-2 ile başarılı olmuştur.
Daha cesur oynamalı. 30 bin, 50 bin taraftarın önünde Galatasaray gibi oynamalı. Galatasaray layık olduğu yere gidecek. Bunda hiç şüphemiz yok. Galatasaray'da formayı giyen tüm futbolcu oranın as 11'i gibidir. Dolayısıyla isimler değil, oradaki forma, ruh ve sistemdir.
İsimler gelip geçicidir. Batshuayi gerçekten Icardi'nin yanında çift forvet oynayabilecek bir kapasitede. Maçın gidişatına göre çift forvete kesinlikle dönülebilir. Tek eksiğimiz, müzemizdeki tek eksiğimiz Şampiyonlar Ligi kupası. Dolayısıyla Galatasaray her zaman hedefini en yükseğe koymuştur. Dolayısıyla final diyorum.
Zaten uzaktan geldik bu maç için. Geçeceğimize inanıyoruz tabii ki. Eder. Eder. Güveniyoruz. Muslera'ya güveniyoruz.
Batshuayi, Icardi, Barış.
Icardi. Kerem de atsın bir tane yani atsın. Artık bir şeyler yapsın istiyoruz, bekliyoruz. Önce bir turu geçelim inşallah. Sonra önü açılır.
Abi inanıyoruz tabii ya. Young Boys kim ya?
%100.
Adam kendi liginde 5 haftadır galibiyeti yok. Bizimkiler gidiyor adamdan 3 tane gol yiyor. Okanburuk sen 3 yıldır bu takımın başındasın.
Evet.
Hala da Avrupa'da bir sistem kuramadın. 10 milyon euro gidiyorsun Zelent diye bir ne o sağ bek? Celent mi ne aldık?
Celert mi?
10 milyon euro ona vereceğine gideceksin isimli bir sağ bek alacaksın bir. Zaten sol bekimiz Allah'a emanet Köln diye biri var. Bir maç var 5 maç yok. Bari git isimli sağ bek al, sağ beki kurtar. Bir tane ikinci ligden bir 20 milyon euro veriyorsun bir orta saha alıyorsun. Git baba isimli al isimli. Senin kaybedecek zamanın yok. Young Boys bugün bizi yendiği zaman Okan'ı kimse tutamaz. 3
Tabii tutamaz. Bence yani
Abicim yani.
bir şey yanlış söylemeyeyim de sanki hani gruplara katılamazsak gidici gibi bir şey görüyorum ben yani. Yani yönetime de aynen.
Dursun Özbek, özellikle Dursun Özbek. Erden Timur'u gönderdi.
Yani yönetime de.
Yani Torreira'nın yanına bir tane adam lazım. 2 senedir bunu söylüyoruz. Hala da söylüyoruz yani.
Adam 2 yıldır tek başına oynuyor Torreira. Sen 2 yıl şampiyon olmuşsun. Şampiyonlar Ligi'ne girmişsin. Baba sen cebinde akrep mi var?
Bu kadar para
Dursun.
Yani.
nereye gitti? O kadar transfer yaptık.
Sen bu paraları nereye götürüyorsun yani?
Boyayı sattık.
Yani.
O kadar Şampiyonlar Ligi'nden kazandığımız para
30 milyon euro bu eden geliyor.
Boydan 35
nereye gitti yani para?
Gel gelelim beyefendide para yok.
milyon geldi. Paralar nerede diyeriz yani.
Adamın cebi mi delik ben anlamadım.
Dursun Özbek bir tane orta saha, bir defans, bir tane de kanat alması lazım. Acil, acil.
Hele kanat.
Bak Sara gibi adam o Beşiktaş'ın aldığı Rafa Silva diye bir adam vardı.
Onyekuru gibi kanat. Evet, onu niye kaçırdın?
Adam bomboş 6 milyon euro maaş alıyor.
Evet. Niye almıyorsun?
Bonservis yok bir şey yok. 20 milyon euro bu Sara vereceğine gidip o Rafa Silva alsana be kardeşim.
Versene, adam Beşiktaş'ı şu an getiriyor.
Adam 3 maçtır Beşiktaş'ı uçuruyor adam.
Şu an uçuruyor, getiriyor valla.
Yani hiç mi görmüyor bunu kardeşim?
Aynen.
Sen sırf Erden Timur başkan olmasın diye adamı harcadın. Abi kardeş şaşmaz ya. Adam 35 maçta gol bile atmasa o adam oynar.
Biz Icardi'ciyiz abi.
Aynen.
Baştan beri Icardi.
35 maçta gol bile atamazsa o adam oynar.
Sonuna kadar Icardi.
Yani o adamı çıkartamazsın.
Şey 70'ten sonra, 60'tan sonra, 60'tan sonra başlayacak.
Ama şunu söyleyeyim. Batshuayi yavaş yavaş kalpleri fethetmeye başladı yani. Hani ikinci sırada Batshuayi derim.
Valla sanki Torreira bir gol atar gibime geliyor.
Icardi bence saplar. Batshuayi'nin de golü var bence.
Sanki Torreira atar gibi ya.
Ziyech ceza sahası dışından atar. Ziyech.
Ya sürpriz olarak da Barış, Kerem diyebilirim yani.